Selamun aleyküm sevgili dostlar. KUR'AN IŞIĞINDA Ailemizde 52 derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ne zulüm et ne de zulme uğra. Ölçü ve tartıda adalet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Medine'de çarşı esnafını ziyaret ediyordu. Ziyaret öncesi yağmur yağmış ve çarşıda ne varsa ıslanmıştı. Çarşıdaki esnaflardan biri çuvalın içindeki yaş buğdayları tartıda daha ağır geldiği için kurutmadan satıyordu. Ancak çuvalın üzerindeki buğday kuru olduğu için müşteriler altındakilerin yaş olduğunun farkında değildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pazarda hoşuna giden bir çuvala elini daldırınca buğdayın ıslak olduğunu anladı. Satıcıya, "Bu ıslaklık nedir?" diye sordu. Satıcı da, "Ey Allah'ın Resulü, yağmur altında kaldı ve ıslandı" deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tepkisini şöyle ortaya koydu. O ıslak kısmı insanların görmesi için çuvalın üst kısmına koysaydın ya, bizi aldatan bizden değildir. Yukarıda anlatılan olayda görüldüğü gibi ticaretin temeli doğruluk ve toplumun yararını gözetmektir. Bu bağlamda en önemli husus ise ölçü ve tartıda adaletli olup haksızlık yapmamaktır. Satıcı malının bilinmeyen kusurlarını müşteriye söylemelidir. Aksi takdirde müşteriyi aldatmış ve zarara uğratmış olur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini satıcının vicdanına terk eden müşteriyi aldatarak ondan fazla para almak haramdır buyurarak satıcıya güvenen müşteriyi aldatmanın günah olduğunu belirtmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların ticaret yapmalarını teşvik etmiştir. Ancak sizlere sizden önceki ümmetleri helak eden ölçek ve terazi gibi iki şey emanet edilmiştir buyurarak ticarette dürüst olmayı öğütlemiştir. Başka bir hadisinde ise terazinin kefesini müşteri lehine ağır kıl diyerek tartılardaki şüpheli durumlarda ağırlığın müşteri lehine kullanılmasını istemiştir. Bu nedenle pazar ve marketlerde bir mal tartılırken müşteri lehine davranılması gerekir. Rabbimiz ticarette dürüst davranmayan, ölçü ve tartıda hile yapan esnafı uyararak onların ahiretteki sonlarını da şu şekilde bildirir.
Eksik ölçüp tartanların vay haline! Onlar insanlardan haklarını eksiksiz isterler. Ama borçlarını ölçüp tartmaya gelince onu azaltmaya çalışırlar. Onlar bilmezler mi ki tekrar diriltilecekler ve korkunç bir günde hesaba çekileceklerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, güvenilir olan ve doğruluktan ayrılmayan ticaret ehli, peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir buyurarak dürüst davranan esnafı müjdelemiştir. Tarih boyunca mal hırsıyla ve rekabet düşüncesiyle helal ve haramı gözetmeyen, hile ve düzenbazlıklarla ticaret yapan nice kavimler helak olmuştur. Bunlardan biri de Hz. Şuayb Aleyhisselam'ın gönderildiği kavim olan Medyen halkıdır. Kur'an'da bu kavimden ve Hz. Şuayb Aleyhisselam'dan şöyle bahsedilir. Medyen halkına da kardeşleri Şuayb'ı peygamber gönderdik. O şöyle dedi: Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka hiçbir ilahınız yoktur. Ölçüyü ve tartıyı eksik yapmayın. Ben sizi bolluk içinde görüyorum. Ben sizin adınıza kuşatıcı bir günün azabından korkuyorum. Ey kavmim! Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. İnsanların eşyalarını eksiltmeyin. Yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. Eğer inanan kimselersiniz, Allah'ın bıraktığı helal kazanç sizin için daha hayırlıdır. Ben sizin başınızda bekçi değilim. Ayette de geçtiği üzere Hz. Şuayb Aleyhisselam büyük bir ahlaki çöküntü içerisinde olan kavmine kendilerine çeki düzen vermeleri için nasihatta bulunmuştu. Çünkü bu kavim putperestliğinin yanında ticarette, ölçü ve tartıda hile yapmak gibi bir takım yanlış yollara sapmışlardı. Aslında bu kavim bolluk içerisinde lüks bir hayat yaşıyordu. Ancak onların bu yanlış davranışları bir saplantı haline dönüşmüş ve kötü bir alışkanlığa neden olmuştu. Allah da tüm uyarılara rağmen bu saplantı ve alışkanlıklarını terk etmeyen Medyen kavmini helak etti. Allah dostlarından Behlül Dana radıyallahu anh bir gün Halife Harun Reşit'ten bir vazife istedi. Harun Reşit de ona çarşı pazar denetleme görevini verdi. Behlül hemen işe koyuldu. İlk olarak bir fırına gitti. Birkaç ekmek tarttı, hepsi normal gramajından noksan geldi. Dönüp fırıncıya sordu. Hayatından memnun musun? Geçinebiliyor musun? Çoluk çocuğunla ağzının tadı var mı?
Adam her soruya olumsuz cevap verdi. Memnun olduğu bir şey yoktu. Behlül bir şey demeden oradan ayrıldı ve bir başka fırına geçti. Orada da birkaç ekmek tarttı ve gördü ki bütün ekmekler gramajından fazla geliyor, eksik gelmiyor. Aynı soruları bu fırının sahibine de sordu ve her soruya olumlu cevap aldı. Bundan sonra başka bir yere uğramadan doğru Harun Reşit'in huzuruna çıktı ve yeni bir vazife istedi. Harun Reşit, "Sana daha demin vazife verdik, ne çabuk bıktın," dedi. Behlül Dana ise şu hikmetli cevabı verdi. Efendim, gördüm ki çarşı pazarın denetleyicisi varmış. Benden önce ekmekleri tartmış, Allah korkusu. Tüm vicdanları tartmış, buna göre herkes hesabını ödemiş ve bana ihtiyaç kalmamış. Behlül Dana'nın da işaret ettiği gibi ölçü ve tartıya riayet ederek kazanılan helal lokma hem bize ve ailemize huzur verir hem de dünya ve ahirette bizi kurtuluşa ulaştırır. Bu nedenle esnaf ve tüccarlar müşterilerine haksızlık yapmamalı, işverenler ise çalıştırdıkları kimselerin her türlü emeğinin karşılığını vererek onlara adil davranmalıdır. Bu hususta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ücretle çalışan kimseye ücretini daha teri kurumadan ödeyin buyurarak bu emeğin karşılığının geciktirilmeden tam olarak verilmesine işaret etmiştir. Diğer taraftan anne ve baba çocuklarına karşı adaletli davranmalı, amir memurları arasında ayrım yapmamalı, öğretmen öğrencilerine puan verirken adaleti gözetmelidir. Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Rabbim, zulmetmekten ve zulme uğramaktan sana sığınırız. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.